Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. İnnel hamdelellah nahmeduhu teala ve nestainuhu ve nestağfiruh ve netubu ileyh ve na'udzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve neşhedü enne nebiyyena Muhammeden abduhu ve resuluh. Amma ba'du fe inne asdakal hadisi kelamullah ve hayral hedi hedi Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem ve şerrel umuri muhdesatuhâ ela ve kulle muhdesetin bid'a ve kulle bid'atin dalale ve kulle dalaletin finnâr. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Allahümme rabbi zidna ilmen ve fehmen ve elhikna bis salihin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Ve men yettakillaha yec'al lehu mahraca ve yerzukuhu min haythu la yahtesib ve men yetevekkel alallahi fehuve hasbuh. İnnallaha baligu emrih. Kad cealallahu likulli şeyin kadra. Ve men yettakillaha yec'al lehu min emrihi yusra. Evet kardeşler, bugün nasip olursa Ahzab suresi 15. ayeti kerimenin tefsiriyle ilgili sohbetimiz olacaktır. Allah Azze ve Celle Hutbetül Hace'de de zikredilen 3 ayette ey iman edenler Allah'tan korkun, ey insanlar Rabbinizden korkun şeklinde takva ifadesini belirtir. Ve aleyhissalatü vesselam tüm hutbelerinde ve önemli konuşmalarında, nikah kıymada bu Hutbetül Hace'yi okurdu. Allah'tan korkun. Allah Azze ve Celle korkusu insanın her türlü sıkıntıdan kurtulma sebebidir. Okumuş olduğum ayet-i kerimede Allah Azze ve Celle şöyle buyurur. وَمَنْ يَتَّقِ اللّٰهَ يَجْعَلْ لَهُ مَخْرَجًا. Kim Allah Azze ve Celle'den korkarsa Allah Azze ve Celle her daralmış olduğu yerde ona muhakkak ki bir çıkış kapısı açacaktır. Gizli ve açık her noktada Allah Azze ve Celle korkusu, takvası olursa Allah Azze ve Celle ona bir çıkış kapısı açacaktır. وَيَرْزُقُ مِنْ حَيْثُ لَا يَحْتَسِبْ. Ummadığı yerden ona rızıklar verecek. وَمَنْ يَتَّقِ اللّٰهِ. Kim Allah'tan korkarsa يَجْعَلْ لَهُ مِنْ اَمْرِهِ يُسْرًا. Allah Azze ve Celle onun işine kolaylık verecektir. Dolayısıyla gizli ve açıkta Allah Azze ve Celle'den korkun. İstediğiniz, hoşunuza giden ve gitmeyen noktalarda Allah Azze ve Celle'den korkun. İrili ufaklı her bir meselede Allah Azze ve Celle'den korkun. Zira imanın kalpte yer etmesinin tek sebebi ve imanda sebat edebilmenin tek sebebi nedir? Takvadır. Allah Azze ve Celle ayet-i kerimede şöyle buyurur.
Allah Azze ve Celle Fatır Suresi 15. Ayette şöyle buyurur. Ya eyyühen nas entumul fukara'u ilallah. Ey insanlar, şüphesiz ki hepiniz Allah Azze ve Celle'ye muhtaçsınız. Vallahu huvel ganiyyul hamid. Şüphesiz ki Allah Azze ve Celle ganidir. Hiçbir şeye ihtiyacı yoktur. Son derece övgüye layıktır. İşte burada her müminin durması gerekir. Nedir o? Herkesin ve her şeyin Allah Azze ve Celle'ye muhtaç olması. Allah Azze ve Celle'nin bizi yaratmasına biz muhtacız. Bize çocuk vermesine biz muhtacız. Bizi rızıklandırmasına muhtacız. Gücümüz, kuvvetimiz, organlarımız hepsi Allah Azze ve Celle'ye muhtaçtır. Eğer Allah Azze ve Celle'nin bunları hazırlaması olmasa veya mevcut içinde bulunmuş olduğumuz nimetleri Allah Azze ve Celle bize ihsan etmemiş olsa bir tanesinin eksik olmasıyla çok ciddi sıkıntılar çekeriz. Allah Azze ve Celle bize gizlide ve açıkta sayamayacağımız derecede nimetler ihsan etmiştir. Başımızdan belaların def edilmesinde de intikamların kafirler tarafından bizden intikam almalarına Allah Azze ve Celle'nin engel olmasıyla da Allah Azze ve Celle'ye muhtacız. Sıkıntıların gitmesi, belaların def edilmesi, daraldığımız yerlerde, daraldığımız ortamlarda Allah Azze ve Celle bize bir çıkış kapısı açması olmasa biz gidecek kapımız olamaz. Muhakkak ki Allah Azze ve Celle muhtacız ve Allah Azze ve Celle de bizden o sıkıntıları elbette giderecek. Eğer biz ona tam bir şekilde tevekkül edecek olursak Allah Azze ve Celle o sıkıntıları giderecektir. Ve biz ibadet noktasında da ona muhtacız. Çünkü Allah Azze ve Celle'nin kuluna bahşetmiş olduğu en önemli nimet kişinin hidayet bulması ve ibadet edebilmesidir. Bundan dolayı Allah Azze ve Celle'ye her rekatımızda İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in ayeti kerimesini okuyoruz. Ya Rabbi sadece sana ibadet ediyoruz ve sadece senden yardım istiyoruz. Yani ibadet edebilme noktasında da yardımı Allah Azze ve Celle'den istiyoruz. Allah Azze ve Celle bize hidayet vermese bize kim hidayet verecek? Biz hidayeti bulamazdık. Dolayısıyla vermiş olduğu en önemli hidayet nimetinden dolayı da ayrı bir Allah Azze ve Celle hamd etmemiz gerekir. Zaten Fatır Suresi 15. ayetin bitiminde de Rabbimiz Hamid ifadesiyle bitiriyor. Yani mutlak olarak övgüye layık olan odur. Sizin hiçbiriniz mutlak övgüye layık değilsiniz. Mutlak övgüye bu nimetleri veren Allah Azze ve Celle'ye mutlak bir şekilde hamd edilmesi gerekir. Çünkü o her şeyin malikidir.
Bizi terbiye etmede, bizi büyütmesinde, bizi Allah Azze ve Celle'nin şer'i ilimleri öğretmesinde yine Allah Azze ve Celle'ye muhtacız. İhlaslı bir şekilde ibadet etme noktasında da Allah Azze ve Celle'ye muhtacız. Bilmediğimiz şeyleri bize öğretmesi, Allah Azze ve Celle'nin tevfiki olmasa biz ıslah olamayız. Yani içinde bulunmuş olduğumuz durumun, nimetin, kıymetini bilmenin yollarından birisi de bu Allah Azze ve Celle'nin bize lütfetmesi sebebiyle oluyor. Ondan dolayı Allah Azze ve Celle bizi hidayet vermiştir. Ve bu konuda da daima Allah Azze ve Celle'den yardım isteyeceğiz. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. Yani şu anda mesela Gazze'deki insanlar Allah Azze ve Celle'ye yardımın ne olduğunu çok daha iyi bilen insanlardır. Yani devamlı başlarına bombalar yağan, susuz, yemeksiz, ilaçsız, her türlü sıkıntı içerisinde olan insan Allah Azze ve Celle'ye ihlaslıca dua eder. Önemli olan insanın sıkıntı halinde olmadan da Allah Azze ve Celle muhtaç olduğu düşüncesinde olup Allah-u Teala'ya yalvarmasıdır. Ya eyyühen nas, Allah Azze ve Celle bizi kendisine muhtaç ettiği halde yine de bize hatırlatıyor. Ey insanlar, kendinizi gani zannetmeyin, zengin zannetmeyin, ihtiyaçsız zannetmeyin. Sizin hepiniz bana muhtaçsınız. Kella indel insane leyatgâ en râhu istagna. İnsanoğlu ne zaman azdı? Kendisini ihtiyaçsız hissettiği zaman azmıştır. İnsanoğlu biraz kendisine nimet verilince ve izâ en'amnâ alel insani e'rada, yüz çevirir ve nâ bicanibi, hemen bir köşeye çekilir. Başına bomba yağdığı zaman o zaman anlarsın Allah Azze ve Celle dua etmenin ne olduğunu. Ama önemli olan Allah Azze ve Celle her halükarda dua edebilmek. Çünkü hem Müslümanların hem de müşriklerin ortak noktalarından birisi dara düştüklerinde dua etmeleridir. Allah Azze ve Celle muhtaç olduklarını dara düştüğünde bilmeleridir. Önemli olan insanın ne kadar da zengin, ne kadar da imkanlı olursa olsun şunu bilmesi gerekir ki ben Allah Azze ve Celle muhtacım. Şu an hiçbir sıkıntın yoksa Allah Azze ve Celle sana bir anda çok ciddi sıkıntılar, belalar verebilir. Senin sahiplenmiş olduğun nimetleri alabilir. Onların devam edebilmesi de yine Allah Azze ve Celle'nin senin ona muhtaç olduğunu göstermenle olacaktır. İbadette yorulma olmaz, ibadette emeklilik olmaz, ibadette yaşlanma olmaz. Kul son nefesine kadar daima Allah Azze ve Celle'yi razı etme çabası içerisinde olacak. Bunun yollarının temelinde Allah Azze ve Celle'ye muhtaç olduğunu bilebilmektir. Ya eyyühen nas entumul fukarâ ilallah. Hepiniz Allah Azze ve Celle'ye muhtaçsınız ve hepiniz de fakirsiniz. Vallahu vel gani.
Allah Azze ve Celle ganidir, samettir. Samet ne demek? Her şey ona muhtaç ama o hiçbir şeye ihtiyacı yoktur. Dolayısıyla bizim ibadet etmeye para kazanmamızdan daha çok ihtiyacımız var. Çünkü senin ibadet etmen ahirette sana fayda verecek. İbadet etmen son nefesinde sana fayda verecek. İbadet etmen senin zevcenin, çocuklarının salih olabilmesi ve Allah katında da amelinde kabul görebilmesi için ibadete ihtiyacın var ve istekli olmaya da ihtiyacın vardır. Allah Azze ve Celle kuldan isteksiz yapılan ibadetleri ve duayı kabul etmez. Ud'ullaha ve entum muqinune bil icabe buyuruyor aleyhissalatü vesselam. Allah Azze ve Celle'ye duanın kesin kabul olacağına inanarak dua edin. Şeytan aleyhillâne insana devamlı vesveseler verir ki Allah Azze ve Celle'nin yardımı gelmeyecek diyerekten ümidin kesilmesi noktasında devamlı vesveseler verir. Halbuki şeytanın bu vesvesesine kulak verenler ümitsizliğe düşüp küfre giren insanlardır. Mümin daima bunu bilecek ve mümin enerjisini Kur'an-ı Kerim'den alacak, Rabbinin kelamından alacak, Resulü Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin hadislerinden alacak. Çünkü Allah Azze ve Celle'nin Bedir'de yardım etmeye kudreti olduğu gibi yine kudretinden, gücünden hiçbir şey eksik olmamıştır. Ve yine Mekke müşriklerini helak etmeye kadir olduğu gibi yine aynı şekilde kudretinden, gücünden hiçbir şey eksik olmamıştır. <clears throat> Kul bizzat Allah Azze ve Celle muhtaçtır. Bunu hissetse de hissetmese de farkında olmadan nice işlerimizin yolunda gittiğini görüyoruz. Bunlar nasıl oluyor? Allah Azze ve Celle'nin muvaffak kılmasıyla oluyor. Allah Azze ve Celle istemesi olmaz. Birçok işlerin var. Sen sıkıldığından dolayı bu bir türlü hallolamaz dediğin ama sadece devamlı Allah Azze ve Celle dua etmen sonucu bir de bakıyorsun ki hiç ummadığın yerden Allah Azze ve Celle senin meseleni hallediyor. Niye? Çünkü o her şeye kadirdir. Onun önüne engel diye bir şey yoktur. O kuluna bir annenin çocuğuna olan merhametinden daha çok merhametlidir. Kafirler müminlerin ümidinin Allah Azze ve Celle'den kesilmesini, umutsuzluğa düşmesini çok isterler. Çünkü başlarında şeytan hocaları vardır. Onun için mümin daima Allah Azze ve Celle ibadette azimli olduğu gibi Allah Azze ve Celle'nin ibadetleri kabul etmesi noktasında da gayet gayretli olacak, azimli olacak ve Allah Azze ve Celle'ye racasını bağlayacaktır. Yani ümidini Allah Azze ve Celle tarafından yapacak.
Biz bir göz kapatıp açıncaya kadar hiçbir şeyin kendi bilgisi dahilinden çıkmadığı Allah Azze ve Celle, sözüne asla muhalefet etmeyecek olan Allah Azze ve Celle'den yardım isteyeceğiz. Ve Allah Azze ve Celle, çünkü kul dua etmeyi bile bildiyse o zaman o kul nedir? Allah Azze ve Celle muhtaç olduğunun farkındadır. Birçok insan meselelerini birçok farklı yönlerden halletmeye çalışır. Ama bir gece teheccüde kalkıp da Allah Azze ve Celle o sıkıntısının giderilmesi için yalvarmamıştır. Allah Azze ve Celle kula bir takım sıkıntılar verir. Kula kulluğunu hatırlatabilmek için demin dediğimiz gibi her rekat okuduğumuz İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. Ya Rabbi sadece sana ibadet ediyoruz ve sadece senden yardım istiyoruz. Yani ibadet edebilmek için bile senden yardım istiyoruz. وَاسْتَعِينُوا بِالصَّبْرِ وَالصَّلَاةِ. Sabır ve namazla Allah Azze ve Celle'den yardım isteyin. Çünkü namaz kılabilmen için de Allah Azze ve Celle'den yardım isteyeceksin. Onun tevfiki olmasa, onun seni muvaffak kılması olmasa sen namaz da kılamazsın. Namaz isteğin de olmaz. <clears throat> Eski İsrail Dışişleri Bakanlığı'ndan birisi, Golda Meir adındaki birisi, ona diyorlar ki Müslümanlar bir gün gelecek, sizinle savaşacaklar ve sizin sonunuz olacak. O da diyor ki evet ben bunu biliyorum. Ancak şu anda görmüş olduğum Müslümanlar değil onlar diyor. Kimlerdir? Diyor ki cuma namazında insanların camiyi doldurduğu gibi sabah namazında da doldururlarsa o zaman onlar bize galip geleceklerdir diyor. Düşünebiliyor musun? Yahudinin anlayabilmiş olduğu zihniyet maalesef Müslümanlarda yoktur. Cuma namazını doldurdukları gibi sabah namazında da o şekilde olacak olurlarsa o zaman onlar bizi yeryüzünden sileceklerdir ve ben de bunu diyor iyi biliyorum diye İsrail'in 78'de ölen bir, geberen bir pis Golda Meir adındaki bir Yahudi. Onun gözünü Allah Azze ve Celle bu şekilde göstermiş. Çünkü kafirler Müslümanlardan korkarlar. Ancak hakiki Müslüman olursa o zaman korkularının gerçekleşeceklerini de bilir. Onlar da öyle diyor. O cümleyi kullanıyor. Sabah namazında oldukları gibi, cuma namazında oldukları gibi sabah namazında da o şekilde olurlarsa o zaman onlar bizi <clears throat> alt ederler diyor. Rabbim Azze ve Celle hepimize bu şuurda olmayı bizlere nasip eylesin. Dolayısıyla biz Allah Azze ve Celle dünyevi ve uhrevi meselede daima ibadet etmeye ve her meselemizde muhtacız. Ve her işimize yardım etmesi için Allah Azze ve Celle muhtacız. Bazen oluyor Müslümanlar acizleniyor. Ya şu işim olmuyor, şöyle olmuyor, böyle olmuyor. Ya sen Allah Azze ve Celle dua et. Muhali yaratacak olan odur.
Bakıyorsun dua et deyince de o kadar oralı olmuyor. Başka tarafa kafasını çeviriyor. Şunu mu yapsam, bunu mu yapsam, şunu mu araya koysam? وَاِذَا سَأَلْكَ عِبَادِي عَنِّي فَاِنِّي قَرِيبٌ. Kulum bana dua ettiği zaman ben ona yakınım. Allah Azze ve Celle bizim aklımızdan geçmeyecek şeyleri yaratmaya kadir. Çünkü biz aciziz. Allah Azze ve Celle ise mucizdir. Vallahu vel gani. Allah Azze ve Celle ganidir, zengindir, hamiddir. Tüm övgüler layıktır. Sana son derece düşman olanın kalbini bir anda sevgiyle dolduracak olan da Allah Azze ve Celle'dir. Seni çok seven bir insanı sana son derece düşman haline getirecek olan da Allah Azze ve Celle'dir. Kalpleri evirip çeviren Hazreti Allah Azze ve Celle'dir. Onun için insan Allah Azze ve Celle'ye olan itimadında hiçbir şeyi eksiltmemesi gerekir. <clears throat> Allah Azze ve Celle sıfatlarında kamildir, mükemmeldir. Allah Azze ve Celle mutlak olarak zengin ve yapılan övgülere mutlak olarak layık. Onun için her rekatta ilk olarak söylemiş olduğumuz Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Alemlerin Rabbi olan Allah Azze ve Celle hamdolsun. Mutlak övgü ona layık. Demek ki Allah Azze ve Celle daima övülmek istiyor. Kulların onu övmesini istiyor. Bakın televizyonlara baktığımızda, YouTube'a bakın, internete bakın. Hep başkalarından bahsederler. Devlet liderlerinden, milletvekillerinden, kanunlarından, yasalarından hiçbir zaman Allah Azze ve Celle'yi gündem etmezler. Niye? Çünkü kim ne kadar zikredilirse o o kadar yüceltilir ve o o kadar da saygı görür insandan. Ama Allah Azze ve Celle diyor ki tüm insanları bir tarafa bırakın. Sadece ve sadece Allah Azze ve Celle'yi zikredin ve ona hamd edin. <clears throat> Allah Azze ve Celle mutlak olarak hamde layıktır ve Allah Azze ve Celle de samettir. Hele te'alel insan hinun mine dehri lem yekun şey'en mezkura. Cuma günleri sabah namazında ikinci rekatta Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin okumuş olduğu İnsan suresinin ilk ayetinde Rabbimiz şöyle buyurur. Bir gün vardı ki o zamanlar insan diye bir şey bilinmiyordu. Yani yeryüzünde öyle zaman vardı ki insan diye bir şey anılmıyordu. İnsan diye bir mahluk yoktu. Yani Allah Azze ve Celle insanı bunu hatırlatıyor. Bilin ki bir zaman vardı, öyle bir zaman geçti. İnsanın başından öyle zaman geçti ki insan diye bir şey yoktu. İnsandan önce insanın olmadığı bir dönemde vardı. İşte böyle bir yokluk içerisindeyken Allah Azze ve Celle insanı yarattı. İnna halaknel insan min nutfetin emşac. Biz insanı karışmış erkekle kadının suyundan karışmış bir meniden yarattık. Nebtelihi fecealnahu semi'an basira. Biz onu imtihan edeceğiz ve biz onu duyan ve gören olarak yaratmışız. Allah Azze ve Celle bizi var ettiğinde hiçbir şey bilmiyorduk.
Vallahu ahracekum min butuni ummatikum. Allah Azze ve Celle seni annenin karnında besledi, büyüttü, korudu, himaye etti. Vücudunun hiçbir tarafına bir zarar gelmeksizin beslenmen, yemen, içmen, kaza hacetini gidermen hepsi annenin karnında oldu. Ve sonra yeryüzüne çıkarttı. Hiçbir şey bilmiyordun. Vallahu ahracekum min butuni ummatikum la ta'lemune şey'a. Allah Azze ve Celle sizi annelerinizin karnından çıkarttı. Siz hiçbir şey bilmiyordunuz. Niye Allah Azze ve Celle bunları anlatıyor? Siz kendiniz ben ne oldum havasına girmeyin. Siz o Allah Azze ve Celle ne kadar muhtaçtınız. Emdiğiniz zamanları hatırlayın. Bebek olduğunuz dönemleri bilin. Annenize babanıza ne kadar muhtaçtınız. Hatırlamıyorsan bir bebeğe bak. Hatırlamıyorsan bir çocuğa bak. O nasıl annesinin babasının peşinde koşuyor. Altının temizlenmesinde, yemesinde, içmesinde, korunmasında, himaye edilmesinde, elbisenin değiştirilmesinde biz seni ne hale getirdik. Nahl suresinde Rabbimiz şöyle buyuruyor. Halakal insan min nutfetin feyzâ ve hasimun mubin. İnsanı bir meniden yarattık. Bir de baktık ki insan ne kadar Rabbine apaçık düşman kesilmiş. Yani insan bunları hatırlaması gerekir. Neydim, ne oldum ve ne olacağım? Toprak olacaksın. Toprak olacaksın. Onu öldükten sonra kısa zaman sonra unutulacaksın. Ahirette senin hatırlatılacak defterin açılacaktır. İşte o ahiret defteri için bir şeyler, güzel şeyler doldurmak gerekir. Ve kim ne zaman öleceği de Allah Azze ve Celle katında malumdur. Bizim katımızda meçhuldür. Onun için kul daima Rabbine muhtaç olduğunu, Rabbinin karşısında fakir olduğunu bilecek. La te'lemûne şey'a. Hiçbir şey bilmiyordunuz. Ve ceale lekumu's sem'a vel absâre vel efide. Size gözler verdi, kulaklar verdi ki şükredesiniz. <clears throat> Rabbimiz Azze ve Celle ne kadar şükrediyoruz? Kalilen ma tezekkerun. Ne kadar da az ibret alırsınız buyuruyor Allah Azze ve Celle. Kalilen ma tetezekkerun. Ne kadar az düşünürsünüz. Rızkımıza kefil olan Allah Azze ve Celle'dir. Bizi sıkıntılardan korumaya kefil olan Allah Azze ve Celle'dir. وَمَا مِنْ دَابَّةٍ فِي الْأَرْضِ اِلَّا عَلَى اللّٰهِ رِزْقُهَا وَيَعْلَمُ مُسْتَقَرَّهَا وَمُسْتَوْدَعَهَا. Ne kadar bir canlı varsa onları rızıklandıracak olan Allah Azze ve Celle'dir. Onların nerede barındığını ve sonunun nerede biteceğini de o bilir. Kullun fi kitabin mubin. Hepsi apaçık kitaptadır. Kur'an okuyalım, manasını bakalım. Ne diyor Rabbimiz? Günlük onun muhasebesi gerekir. Dünyanın telaşı bizi yoğurarak yattığımız zaman belki kalkamayabiliriz. Son günümüz nasıl oldu? Dünyevi ticaretle meşgul olmakla gitti.
En hayırlı dönemimizin en son dönemimizin olmasına dikkat etmemiz gerekir. O da nedir? İçinde yaşamış olduğumuz bugündür. Çünkü kimsenin yarına geleceğine garantisi yok. Ve min dabbetin la tahmilu rizqaha Allahu yerzukuha ve iyyakum. Nice canlılar var ki rızkını taşıyamaz. Allah Azze ve Celle onu rızıklandırır. Allahu yerzukuha ve iyyakum. Onları ve sizi rızıklandıran Allah Azze ve Celle'dir. O semi'ul alim. O Allah Azze ve Celle işitendir ve her şeyi bilendir. Ve Allah Azze ve Celle'nin bize vermiş olduğu en önemli nimet ne dedik? Hidayettir. Ve Allah Azze ve Celle ibadet edebilme noktasında da ona muhtacız. وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْاِنْسَ اِلَّا لِيَعْبُدُونَ. Cinleri ve insanları sadece bana ibadet etsinler diye yarattım. Ben onlardan bir rızık istemiyorum. Onların beni doyurmasını da istemiyorum. Şüphesiz ki mutlak Razzak Allah Azze ve Celle'dir. Güçlüdür ve metanet sahibidir.